Üniversite kampüsünde güvenlik zafiyeti. Dicle Üniversitesi kampüsü yekün şekilde güvenlik zafiyetine boğulmuş vaziyette. Bunu hiç tartışma götürmez olarak diyorum. Yoksa eli silahlı kişiler kullandıkları otomobilin plakasına evleniyoruz, mutluyuz yazıp üniversitenin kampüsüne dalar mıydı? Ellerini kollarını sallayıp o biçim müzik çalıp hasımlarının peşine düşebilirler miydi? Dahası üniversite kampüsünün göbeğindeki Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu önünde üniversite memuru olarak görev yapan Ali Ekber Kaya'ya kurşun yağdırıp vururlar mıydı? Kaya'yı kanlar içerisinde yere serdikten sonra da hiçbir şey olmamış gibi müziklerinin eşliğinde sırra kadem basıp üniversite kampüsünde kayıplara karışırlar mıydı? Son bilgilere göre Kaya'nın sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Vakanın adli yöndeki tahkikatı ve soruşturması sürüyor. Hasımlıkları neden kaynaklı bilemiyorum ki o da pek mevzumla alakalı değil. Konu dahi edilmez. Ama ben özellikle idari yönde üniversite kampüsünün bu kadar güvenlik noktasında zafiyet ve sorumsuzluk karinesi içerisinde olmasına anlam veremiyorum. Personel envanterine baktığınızda bir taraftan hizmet alımı, diğer tarafta kurumun bizzat kadrolu personelleri noktasında hatıra sayılır bir rakamda silahlı silahsız özel güvenlik elemanının istihdam edildiği görülüyor. Yani üniversitenin kendine ait özel güvenlik ordusu diyebileceğimiz kadar güvenlik elemanı var. Der demez insan sorguluyor yaşanan hadise karşısında peki bunlar ne iş yapar? Öyle ya, eskiden girişte kontrol ve kayıtlar vardı. Herkes elini kolunu sallayıp girmez, otomobille ulu orta tur atılmaz, böylesi hadiselerde yaşanmazdı. Öğrenciler de, öğretim görevlileri de, çalışan personeller dahi üniversiteye gelen giden herkes bir güvenlik eksenindeydi. Böylesi hadiselerde hiçbir şekilde yaşanmamıştı. Ama gel gör ki şimdi öyle değil. Vaziyet güvenlik zafiyetini icra ederken üniversiteye ait binlerce dönüm arazinin gece yarısı işgal altına alınıp sürülmesinin de sırrı böylece gün yüzüne çıkmış oldu. Evet ya, binlerce dönüm ekilebilir araziler bir gece vakti traktörlerle başka nasıl sürdürülebilir ki? Boşuna dememişler. Sizler bostan korkuluğu musunuz be kardeşim? İşte Batı medeniyeti. Öyle ya, ne de barışçıl, insancıl, demokrasinin, insan haklarının, eşitliğin, özgürlüğün nirvanasıydı şu Batı medeniyeti. Deyin hele, Paris'in göbeğinde 3 insan nasıl öldürülüyor? Hani Avrupa güven tesis edeceğiydi? Hani Paris Kürtlerin hamiliğine meyledeceğiydi? Katil kim çıktı? Fransız. Irkçı, sabıkalı, şizofren. Yani suç dosyası kabarık bir suç makinesi. Yabancı düşmanı. Ki mesele salt ırkçılıkla da sınırlanamaz, arkası vardır muhakkak ki. Nasıl oluyor da kültür merkezini basıp kurşun yağdırabiliyor? Ya da Fransa gibi bir ülkede böylesi sabıkalı, böylesi ırkçı birinin elinde silah bulunabiliyor? Hani bir söz var, vakanın sırrı ve özündeki gerçek onun kime yaradığına bakılması gerekir failin bulunması için.
Mesele açık ve net. Birileri bir katliam yaptı. Körüklenen ateşte ise Türkiye hasımlığı yapılıyor. Neyse, Batı medeniyeti zaten ölümleri ve yakıp yıkmaları insancıl ve barışçıl olarak yorumlamıyor mu? Böylesi hadiseleri barış ve demokrasi penceresinde görmüyor mu? Zaten yaşananlar da demokratik bir protesto, başka bir şey değil. Ne diyelim, men dakika dukkadan başka. Ayıp ya sizinkisi. Hani birdiniz, birbiriniz, hepiniz biriniz içindiniz. Aynı yolun yolcusu ve takımındaydınız. Oturmadığınızda, kalkmadığınızda, yemeniz ve içmenizde etrafında toplandığınız masa bile tek masaydı. Dahası hasım gördüğünüz, öfke duyduğunuz, siyasi rakip seçtiğiniz, onu egale etmede tek hedefiniz gördüğünüz kişi dahi bir tek kişiydi. Hal buyken, çok akıllıca bir uyum ve saygı çerçevesinde yol almanız lazımken, ne var ki kavgacı, sinir harbi içerisinde saygı, nezaket, samimiyet ve ihlaslı tutum hak getire. İçten içe kumpaslar, sinsi operasyon çekmeler, birbirini alt etme gayretiyle orada burada saklambaç oyunları oynamakta neyin nesi? İç kavganız artık dışarıya taştı. Almanya mı, İngiltere mi, okyanus ötesi ABD mi? Bir yanda ateş çemberi gibi yanan Fransa'ya yol alma gayreti mi? Yani envai sağlı sollu salvolarla herkes kendine uyanık. Onun içindir ki her gittiğiniz yerde ahali sesleniyor, yahu bir sakin olun, ne bu kavga? Neyse, ne kaldı ki seneye? Bari seneye karar verin de altılı masa mı seçiyor, başka bir komutla mı seçilecek netleştirin. Bu kavganız ve saygısız, nezaketsiz haliniz de son bulsun. Günün sözü, hakkını helal et dememe bakma sen, hayatını haram edene hak helal edilir mi hiç? Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com.